Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Brawl Stars'ta hatırlarsanız BedoBunuYap demiştim. Yorumlara yazmanızı istemiştim. Siz de yazdınız. Çok teşekkür ederim. Şimdi oynayacağız işte arkadaşlar. Sizlerin verdiği görevlerle hemen başlayalım. Diyor ki Ömer Yiğit'ten gelmiş. El Primo ile altıncı ol, olamazsan on mega kutu aç demiş. <clears throat> El Primo ile nasıl altıncı olacağız bilmiyorum ama hadi bakalım. Hesaplaşmaya da girelim. Bence altıncı olmak çok zor ya. Ama olabiliriz. Bilmiyorum yani, altıncı olmak zor. Evet arkadaşlar, başlayalım hemen. Sen de git. altı kişi kalsın bir, beni kesersin. Kasmasa iyiydi ya. Hadi. Aa. Ne hızlı bu sende de. Heh, tuttum. Tuttum tuttum tuttum. Süper. sekiz kişi kaldı. Şurada gaz öldürürüz. Canım dolmasın. Şöyle vurayım. yedi kişi. Hadi. altı ol. altı ol öleceğim. altı ol öleceğim. Hadi. Hadi biriniz ölsün ama. Ölün artık. Anka Crow birilerini kes. Lan illa ben saldıracağım. Geliyorum Mortis. Anka Crow'u yaktılar. Crow sen bana vurma. Takım takım. Kaçmam gerek ama. He he. Lütfen Cini geber artık. Lan! Bir saniye, kaçıncı oldum? La tüh, altıncı oldum ya. Bir saniye, ne? Altıncı olduğuma göre görev başarılı. Yeah. Diğerine geçelim. Spike'ın ultisiyle dört kişiye değdir, değdiremezsen on mega kutu aç demiş. Hemen Spike'ımızı alalım. Bu arada yük almak serbest arkadaşlar. Spike'ın ultisini dört kişiye ben nasıl değdireceğim ya? Evet başlayalım. Hemen girdim. on seviye Spike var orada. Değdirmesen bana hiç ablacığım.
Şöyle seni alayım abicim. Şöyle. Lan ulti nereye gitti? La ben o ultiyi Carl'a attım ya. Bundan sonra nişan alacağım ya. Şaka gibi. Carl senden ulti atacağım. Abi çok zor görev ya. Ben dört kişiyi nasıl değdireyim? Ultiyi de zor dolduruyoruz. Carl kafayı yiyordur. Hadi şöyle sana değdireyim Spike. Carl. Carl lütfen yaklaş. Ha, Anka Crow. Ya yeter ama. Çüş, kaç vuruyorsun lan sen? Bin vuruyor adam. Kaç. Nasıl keseceğim peki ben onu? On yük oldu bizim o. Anka Crow takım takım takım. Şimdi bana yüzde yüz ulti atacak. Üç kişi kaldı. E, görev başarısız o zaman. Come on man. O kesti lan. Bir de kalkan varmış. İkinci olduk. Değdiremedik. O yüzden on mega kutu açıyoruz. Bu arada arkadaşlar yirmi beş abone ulaştığımızda size çekiliş yapacağım. Söylemeyi unuttum. Buradan Nita alabiliyor mu? Yok ya buradan. Ha, on mega kutu demiştik. Evet. Bakalım. Bir. Daha birden Shelly'e adım hızlandırıcı çıktı. Bayağı iyi. Bir. iki. Üç. Bence karakter çıkar ya. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Üç mü yazdı? Oha. Dokuz diyecektim. Shelly yıldız gücü çıktı. Dokuz. Bu da son mega kutu. Bundan da bence bir karakter çıkmaz ya. Çıkmadı. Tamam. Ne oldu bakayım? Shelly'miz e, bir bu çıktı, bir de o çıktı. Tamam. Shelly iyi. Şöyle seviyelerini arttıralım. Arkadaşlar bunu, bu oyundaki amacımız bütün karakteri otuz beş üstü yapmak. Bu arada bu oyun hileli olduğu için kazanınca yüz elli yüz altmış kupa mı ne geliyor? Benim de internetim kastığı için çok iyi oynayamıyorum. Spike arttıralım.
Hı. Hemen diğerine geçelim. En kötü karakterle elmas kapmacaya gir. Kazanır, kaybederseniz oha yirmi mega kutu aç demiş. Şu an buradaki en kötü karakter kim? Bence yok, Poco iyi ya. Bence Barley çok kötü. Elmas kapmaca da iyi mi lan Barley? Hiç bilmiyorum. Aa, Piper. Piper kötü. Piper kötü. Hemen girelim. Evet arkadaşlar, girdim elmas kapmacaya. Piu. Piu. Vuramıyorum bir saniye. Abi biz nasıl oynayacağız lan Piper'la? Tamam, garanti biz yirmi mega kutu açacağız. Milletinki on seviye lan. Küt. Yemiyor. Mermisi niye yavaş doluyor bunun ya? Kestiler ya. Yok lan, bir tane bile alamıyoruz. Abi, abi sen nereden çıktın? Ya hiç sevmiyorum Piper'ı, çok kötü ya. Oh neyse, iki aldık en azından. Gelin lan. Diego. Aa! Abi şaka mısın ya? Tam da göbeğine düştüm, öldüm. Koş Mecha Crow koş. Keser o seni. Yeah. Of. Çok pis öldürdüm. Sen değil vurun. Allah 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 Allah. Hadi kazanırız, hadi kazanırız. yirmi mega kutu çok büyük bir sayı. Oha, on tane kaptım. Oha lan Piper süper. Sen de gelme. Ha ha ha. Lan. Yeah. İşte bu be. Kazandık. Mükemmelim. Hemen diğerini okuyorum. Bu da Probody Bro'dan gelmiş. Mortis'le hesaplaşmada birinci ol olamazsan yirmi bir mega kutu aç demiş. Barley. Barley dedim. Yok dur, Barley demedim ya. Mortis dedim. Evet girdim arkadaşlar. Bu arada bugünün sorusunu sormayı unuttum. Hiç Brawl Stars'ta böyle hileli Brawl Stars oynayan var mı? Yorumları yazarsanız sevinirim. Yalnız biz nasıl birinci olacağız ya? Çok kasıyor. Lag var.
Ah, Leon geliyor, kesecek şimdi beni. Bir de on seviye ya. Ben de on seviye Mortis bile değilim. Lan kesme, hayır. Ya çok kasıyor ya. Ya böyle internet mi olur arkadaş? yirmi bir mega kutu ne demek? Neyse onları da açalım, videomuzu bitirelim. bir iki üç dedim, yere yara bandı çıktı be. Hiç karakter çıkmadı bugün. dört beş dedim, Sprout çıktı ya. Abi Sprout ne demek? Şaka gibi ya. beşte Sprout çıktı, tamam. altı yedi Carl. Şaka şaka. sekiz. Bence çıkmayacak daha karakter. dokuz dokuzu açıyorum sanırım. on on bir Bibi. on iki on üç on dört on beş on altı Tara çıktı. Şaka ya. on yedi on sekiz on dokuz yirmi. Yok artık ya. Son kutumuz yirmi birinci kutuyu da açıyorum. Çıkmadı. Tamam. Abi altı karakter mi çıkarttım? Bir saniye. Sprout çıkarttım. Ya Tara çıkarttım. He, Şili yıldız gücü çıkarttık. El Primo Suplex desteği. Birini daha Poco. Bibi. Şunları hemen güçlendirelim. Videoyu da bitirelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir saniye, Cin dokuz seviye oldu, süper. Şey, ne dediğimi unuttum ya. Heh, arkadaşlar yirmi beş aboneye geldiğimizde özel bir hesap var. Size vereceğim o çekilişli bir hesap. Güzel bir hesap bence. Tam kasmalık böyle. Yani eğer istiyorsanız yirmi beş aboneye ulaşmam gerek. Ulaşınca size vereceğim. Bu arada arkadaşlar neredeyse bütün karakterler sekiz seviye. Genie dokuz seviye. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Daha çok böyle videolar istiyorsanız kanalıma like atıp abone olun. Görüşürüz.